Merhabalar, ben Füsun Özbek. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum, hepimizin çok fazla sorumluluğu var. Ve hepimiz bu sorumlulukları hakkıyla yerine getirmek için koşuşturup duruyoruz. Ödenmesi gereken faturalar, temizlenmesi ve çevrilmesi gereken bir ev, ilgilenilmesi gereken çocuklar, iş yerinde halletmemiz gereken bir sürü iş. Bunlarla uğraşırken hayatın nasıl akıp geçtiğini fark etmiyoruz bile. Sonra diyoruz ki kendi kendimize, bugünler nasıl da hızlı akıp geçiyor. Aslında hayat hızlı ama biz hayattan da hızlıyız. O yüzden günlerimiz gözümüzü açıp kapatana kadar geçip gidiyor. Ve baktığımız zaman ömrümüzü gelecek ay yine karşımıza çıkacak olan faturalara, yine kirlenecek olan eve adamış oluyoruz bile. Çünkü bu işleri birilerinin yapması gerekiyor. Çünkü yapılmazsa yaşamımızı devam ettirmek mümkün değil. O yüzden hepimiz haklıyız. Bu hızlı dünyaya ayak uydurmak zorundayız. Peki, faturaları, evin işlerini, çocukların bakımını üstlendik. Hepsini layıkıyla yerine getirdik. Yalnız hala eksik bir şeyler var gibi. Günü kurtarmak için deli gibi çalışıyoruz. Fakat yine de bir şeylerin eksikliğini hissediyoruz. Neyi unuttuk? Sevdiğimiz, değer verdiğimiz ve bize ihtiyaç duyan insanlara yetişmek bizim görevimiz ve bunu seve seve yapmak istiyoruz. İyi bir anne baba, iyi bir evlat ve iyi bir eş olmak istiyoruz. Ama hayatın monoton koşuşturmasında her şeye yetişmeye çalışırken hayatımızda asıl olması gereken elzem ihtiyacın, yani sevginin yavaş yavaş avucumuzdan kayıp gittiğini fark etmiyoruz bile. Ailemizin her türlü ihtiyacıyla ilgilenip karşılıyoruz. Fakat belki de yaptıklarımız onları mutlu etmeye yetmiyor. İhtiyacımız olan şey yaptığımız yemeğe biraz daha sevgi katmak. Tabii ki hepimiz ailemizi, uğruna çabaladığımız insanları çok seviyor ve zaten onlara verdiğimiz değer yüzünden bu kadar çok çabalıyoruz. Fakat fark etmemiz gereken çok ama çok önemli bir nokta var. O da şu. Ancak kendimizi yeterince seversek, kendimize şefkat gösterirsek, kendimizi kandırmaya çalışmazsak başkalarına da bu sevgiyi ve şefkati yansıtabiliyoruz. Kendi ruhumuzu beslemeden, kendimizi mutlu etmeden kimseyi mutlu etmemiz ve hayata anlam katmamız mümkün değil. Sevdiklerimize mutluluğu yansıtabilmemizin tek yolu kendimize özen göstermekten, öncelikle kendimize değer vermekten geçiyor.
Sakın unutma. Kendi ihtiyaçlarını hiçe sayarcasına başkaları için fedakarlık yapmak, içinde koca bir degersizlik duygusunu besleyecek. Uğurlarına kendini feda ettiklerin maalesef ki seni böyle kabul edip daha çok yeterince fedakarlık yapamadığın zamanları siciline kaydedecekler. Ve nankörlük onlar açısından haklı bir davranış olacak. Bu degersizlik duygusu zamanla birikip kocaman bir öfke topuna dönüşecek ve uğruna kendinden verecek kadar değer verdiğin insanlara öfke bombaları atarken bulacaksın kendini. Önce kendin iyi ol. Önce kendini mutlu et. Mutlu insan varoluş ihtiyaçlarını karşılamış, kendini önemseyen insandır. Ve yalnızca mutlu insanlar çevrelerine mutluluk verebilirler. Kimse senin etrafta kendini parçalarcasına onlar için fedakarlık yapmandan mutlu olmayacak. Yalnızca sen mutlu olduğunda onlara bu duyguyu bulaştırma ihtimalin olacak. Bir ebeveynin yavrusuna bile faydalı olmak için önce kendini sağlama alması gerekir ki ihtiyaç duyduğunda ona yardımcı olabilsin. Kendini önemsemek bencillik değildir. Ve sana gerçekten değer verenler bunun farkındadırlar. İnsan aklını kandırabilir ama ruhunu asla. Kendimize verme kararı aldığımız bu değer duygusunu eyleme dökmezsek ruhumuz bir gün bir yerlerde açlığını mutlaka haykıracak. O zaman ne yapalım? Ruhumuza yaptığımız bu eziyet bir gün bedenimizi hastalandırmadan, sevdiklerimizi hırpalamamıza sebep olmadan kendimize sen değerlisin demenin yolunu bulalım. Bunun için kendi hayatımda uyguladığım birkaç minik tüyom var. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kendimize kaliteli zamanlar hediye edebilmek için nelerden hoşlandığımızı ve nelerin bize iyi geldiğini fark etmemiz gerekir. Bunları tespit etmek çok önemli. Çünkü her şey herkese iyi gelecek, iyi hissettirecek diye bir kural yok. Bu noktada kendimizi tanımamız ve ruhumuza ve bedenimize ihtiyacı olanı, yalnızca bize özel olanı vermemiz çok çok önemli. Ruhumuza hitap etmenin en iyi yolu kendimize şu soruyu sormaktan geçiyor. Ben en çok ne yaptığım zaman kendimi iyi hissediyorum? Bu sorunun kişiye göre pek çok cevabı olabilir. Mesela ben okurken, yazarken, müzik dinlerken huzur buluyorum. Seyahatler ve fotoğraf çekmek beni müthiş heyecanlandırıyor.
Burada önemli olan sizin ne yaparken mutlu olduğunuz. Pek çok şey olabilir bu. Resim yapmak, bitkilerle, toprakla ilgilenmek, bir enstrüman çalmak, arkadaşlarınızla ya da ailenizle kaliteli vakit geçirmek, eğlenmek, hatta bir fincan kahve içmek. Sonsuz alternatif var. İkinci soru beden sağlığımızla ilgili. Çünkü çok net ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. Beden sağlığımızı korumak için aktivite yapmak kendimiz için yapabileceğimiz en iyi şeylerden biri. Ama bunun için doğru beslenmenin yanında spor aktivitesine de zaman ayırmak şart. Her insan her spora yatkın değil. O yüzden insanlar spor yapmak ve zayıflamak için spor salonlarına kaydolup birkaç ay sonra bırakıyorlar. O zaman sormamız gereken ikinci soru. Benim bedenime iyi gelecek ve ayrıca yapmaktan en çok mutluluk duyacağım bedensel aktivite nedir? Yani herkesin gittiği popüler spor salonuna kayıt yaptırıp istemediğimiz halde akşam iş çıkışı bize işkence çektirir gibi saatlerden bahsetmiyorum. Bu arada o spor salonlarında gerçekten mutlu olan, bedenine ve ruhuna yatırım yapan insanlar tanıyorum. Ve müthiş takdir ediyorum. Eğer bu spor tarzı size göre ise kesinlikle yapmalısınız. Fakat size göre değilse size göre olan sporu bulmanız gerekiyor. Bu bazılarına göre fitness, pilates gibi salon sporları, bazılarına göre doğada koşu veya yürüyüş olabilir. Ben yıllardır yoga yapıyorum mesela. Fırsat buldukça ve doğa yürüyüşleri de yapmaya özen gösteriyorum. Bunları keşfetmek bir süreç gerektiriyor. Bazı deneme yanılmalar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bütün bu süreç kendimizi daha iyi tanımamızı ve hayatımıza köklü alışkanlıklar katmamızı sağlayacak. Önemli olan sizsiniz. Siz eşsiz ve biriciksiniz. Herkesin yaptığı popüler akımların peşinde koşmak değil, kendi ilgi alanlarını keşfetmektir kendini tanımak. Geldik üçüncü aşamaya. Ruhunuza ve bedeninize en iyi gelen aktiviteleri bulduktan sonra bunlarla ilgili bir rutin planı hazırlamak. Evet, çoğumuzun zamanı kısıtlı biliyorum. Ama herkesin aslında kendisi için ayırabileceği ve hatta ayırdığı zaman dilimcikleri vardır. Mesela akşamları T V izlediğimiz ya da sosyal medyada takıldığımız saatleri kendimiz için daha kaliteli bir aktivite için rezerve edebiliriz. Ya da hafta sonlarını.
Burada en önemli olan nokta zaman imkanlarımıza göre yaptığımız plana sadık kalmak. Atıyorum haftada üç gün spor yapmak ya da her akşam kitap okumak veya iki günde müzik enstrümanımızla haşır neşir olmak. Belki sabahları uyandığımızda beş dakika nefes ve meditasyon çalışması yapmak gibi. Yeter ki yalnızca kendimize özel belirlediğimiz plana sadık kalıp kendimiz için kaliteli bir rutini hayatımıza geçirelim. Bazen kendimize hediye etmeye karar verdiğimiz bu aktiviteleri yapmak zor da gelebilir. Ama emin olun bu süreçler dinlendirecek ve hatta bize özel bu planı uyguladıkça kendimiz için bir şeyler yapmanın gururunu ve mutluluğunu yaşayacağız. Ve son olarak gün bittiğinde kendimize sormamız gereken çok önemli bir soru daha var. Bugün kendim için yapmayı planladığım neyi yaptım? Ne kadar hakkını vererek ve beni mutlu etmesine izin vererek yaptım? Yarın kendim için ne yapacağım? Evet, bütün bunların dışında hayallerimiz vardı bir zamanlar, değil mi? Yoksa hayat telaşı hayallerimizi de mi almayı başaracak bizden? Hayali olmayanın umudu da olmaz. Umudu olmayanın hayatla bağları kopmuştur. Vaktimiz ve sorumluluklarımız imkan verdiği sürece vazgeçmemek, bu hayalleri sevdiklerimizle dahil ederek gerçekleştirme gayretinde olmak, okuyarak, dinleyerek, araştırarak, öğrenerek sürekli kendimizi geliştirmek de öz tatmine ulaşmanın en iyi yollarındandır. Yeter ki hayat koşuşturmalarının ve sorumluluklarının arkasına saklanıp yaşamdan vazgeçmeyelim. Vaktimiz veya imkanlarımız ne kadar el veriyorsa, üşenmeden kendimiz için, mutluluğumuz için harekete geçelim. Anlarınız mutlulukla dolsun arkadaşlar. Tüm hayalleriniz gerçek olsun. Peki siz bugün kendinize neyi veya neleri hediye etmeye karar verdiniz? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Videomu beğen tuşu ile beğenirseniz bana nezaketinizi göstermiş olursunuz. Ve kanalıma abone olmayı tercih ederseniz de sizlerle sürekli sohbet edebilme imkanımız olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinizi sevmeyi sakın ama sakın ihmal etmeyin.